Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki astrolojik verilerle Kasım iki bin yirmi beşin sizin için, yani Boğa burcu, yükseleni Boğa olanlar veya haritasında Boğa etkisi güçlü olanlar için neler getirebileceğine şöyle bir derinlemesine bakıyoruz.
Hoş bulduk. Evet, veriler oldukça e, yoğun enerjilere işaret ediyor gerçekten.
Şimdiden söyleyeyim, bu ay bayağı hareketli. Yani tam bir dönüşüm, bir yeniden yapılanma ayı olabilir gibi görünüyor.
Kesinlikle. Özellikle haritanızın şey, ilişkiler, ortaklıklar ve bu paylaşılan kaynaklar aksı çok vurgulanıyor. Güneşin karşıt burcunuz Akrep'te olması, hani genelde o yüzeyin altındaki gerçeklerle yüzleşmeyi getirir.
Evet, evet, bağların gerçek derinliğiyle yüzleşmek yani.
Aynen. Bu bazen tabii biraz rahatsız edici olabilir ama müthiş bir büyüme potansiyeli de sunar aynı zamanda.
Aynen öyle. İşte bu analizdeki amacımız da bu. Yani bu potansiyel olarak yoğun enerjiler sizin için ne anlama gelebilir? İlişkilerdeki o güç dinamikleri, maddi dönüşümler, kişisel farkındalıklar, kariyere yansımalar, bunları anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Bir nevi yol haritası gibi.
Gibi gibi. Size özel bir rehber sunmak diyelim. Ve başlamadan hemen e, şunu da belirtelim. Eğer bu tür derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa, daha kişiselleştirilmiş bir rehberlik arıyorsanız kanalımdaki katıl seçeneklerine bir göz atın derim.
Evet, orada farklı seviyeler var.
Aynen. Tamamen size özel doğum haritası analizi veya kişisel burç yorumu gibi daha detaylı çalışmalar için seçenekler mevcut. Detaylar da açıklama kısmında. Şimdi hadi Kasım ayının sizin için anlamına daha yakından bakalım.
Başlayalım.
Pekala, o zaman en sıcak noktadan, yani ilişkiler ve ortaklıklar alanından başlayalım. Yedinci ev dediğimiz alan, Güneş Akrep'te olunca orası bir aydınlanıyor.
<laughs> Hem de nasıl? Akrep demek biliyorsunuz. Derinlik, tutku, sırlar, dönüşüm.
Yani ilişkilerde yüzeyselliğe pek yer yok gibi bu ay, ne dersiniz? Sanki her şey daha bir e, anlamlı olmak zorunda hissettirecek.
Kesinlikle öyle hissedilecek. Mevcut bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki o güç dengeleri, belki finansal paylaşımlar ki bu akrep ve karşıtı sekizinci evin de konusu zaten ve en önemlisi o duygusal bağın gerçek doğası sorgulanabilir.
Hmm.
Eğer böyle halının altına süpürülmüş, konuşulmaktan kaçınılan şeyler varsa, güneşin ışığı şimdi onları pat diye ortaya çıkarabilir. Biraz acımasızca belki ama
Evet, akrep affetmez pek.
pek affetmez. Ya ilişki daha da derinleşir, dönüşür, güçlenir ya da temelinden sarsılır ve değişir. Hani o gizli kalmış her şey ortaya çıkar enerjisi var ya, işte o.
Peki bu ortaya çıkma hep sancılı mı olmak zorunda? Belki güzel sırlar da vardır. Ya da e, Mars'ın da etkisiyle işler biraz fazla mı kızışır acaba? Verilerde Mars enerjisi de görünüyor sanki.
O da var tabii.
Hem tutku hem çatışma demek bu biraz, değil mi? Eski defterler mi açılır, nedir?
Bu ilginç bir nokta. Mars kesinlikle dinamizmi arttırır, tutkuyu körükleyebilir ama aynı zamanda o kontrol etme isteği, kıskançlık, güç savaşları gibi akrebin daha gölge yanlarını da tetikleyebilir, evet.
Eyvah!
Burada asıl olay bu yoğun enerjiyi yıkıcı bir şeye dönüştürmek yerine dürüst, açık bir iletişimle ilişkinin derinleşmesi için bir katalizör olarak kullanabilmek. Bir de Venüs de orada olacak muhtemelen.
Aa evet, uyum arayışı da var yani.
Uyum arayışı var ama eğer zorlayıcı açılar altındaysa, ki verilere göre bazı gerilimli açılar olabilir, o zaman ilişki üzerinden kendi değerinizi sorgulatabilir. Hani yeterince seviliyor muyum, bu ilişkide ben ne kadar değerliyim gibi sorular.
Anladım. İlişki ayna oluyor yani.
Aynen öyle, tam bir ayna görevi görebilir.
Peki ya e, ilişki arayışında olanlar, bekar boğalar? Onlar için bu akrep yoğunluğu ne demek? Korkup kaçsınlar mı? Yoksa tam aradığım derinlik bu mu desinler?
Yok, kaçmak yerine farkında olmak daha iyi sanırım. Karşılarına çıkacak potansiyel partnerler muhtemelen çok karizmatik, manyetik, belki biraz gizemli ve kesinlikle derin bir etki bırakacak tipler olabilir.
Hmm, ilgi çekici.
Yani öyle yüzeysel bir flörtten ziyade ruhunuza dokunan, sizi dönüştürme potansiyeli taşıyan bağlantılar kurma ihtimaliniz yüksek. Ama işte bu yoğunluk biraz baş döndürücü olabilir.
E boğa da güven arar şimdi.
İşte tam da o. Boğa doğanızın aradığı o güveni, istikrarı bulmak için aceleci davranmamak lazım. Karşınızdaki kişiyi, ilişkinin dinamiklerini iyice anlamaya çalışmak önemli. O derin sulara hemen atlamak yerine önce bir kıyıdan bakın bakalım nasılmış.
Kıyıdan gözlemlemek tam boğa işi. Kulağa mantıklı geliyor. Şimdi ilişkilerdeki bu derinleşme, güç dinamikleri falan derken kaçınılmaz olarak bir sonraki durağa geliyoruz. Paylaşılan kaynaklar, finansal ortaklıklar, o daha gizemli sekizinci ev konuları.
Evet, akrebin doğal evi.
O alan da bu ay oldukça aktif görünüyor, değil mi?
Hem de nasıl? Güneş ve diğer gezegenler de akrepteyken sekizinci ev konuları direkt tetiklenir. Bu sadece eşin veya ortağın parası değil tabii. Krediler, borçlar, vergiler, miraslar, nafaka gibi konular.
Bayağı geniş bir alan.
Geniş. Yani başkalarıyla paylaşılan her türlü maddi ve manevi kaynak aslında.
Bu dönemde mesela bir kredi başvurusunu sonuçlandırmak, eski bir borcu yapılandırmak, kapatmak, bir miras meselesini çözmek, iş ortaklığının finansal temelini yeniden gözden geçirmek gibi durumlar yaşanabilir.
Yani cüzdanlar kadar o cüzdanların kimin kontrolünde olduğu, nasıl paylaşıldığı da önemli hale geliyor. Bu da direkt yedinci evdeki ilişki dinamiklerine bağlanıyor o zaman.
Kesinlikle.
Para mevzuları ilişkilerdeki güveni test eder mi bu dönemde? Hani senin param benim param kavgaları mı artar yoksa daha sağlam bir finansal birliktelik mi kurulur?
İşte kritik nokta tam da bu, güven. sekizinci ev akrep enerjisiyle birleştiğinde finansal konularda şeffaflık ve dürüstlük hayati önem kazanıyor. Eğer gizli hesaplar, konuşulmayan borçlar, adil olmayan paylaşımlar falan varsa bunlar su yüzüne çıkıp ilişkiyi zorlayabilir.
Hmm.
Ama tam tersi de mümkün. Eğer açık ve dürüst bir iletişimle ortak finansal hedefler belirlenirse bu dönem maddi anlamda birlikte güçlenmek için de bir fırsat sunabilir. Yalnız şeye dikkat etmek lazım, finansal riskler.
Evet, o önemli.
Özellikle yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yatırımlar falan varsa her detayı didik didik incelemek, hatta gerekirse profesyonel danışmanlık almak çok akıllıca olur. O küçük yazılara dikkat.
Küçük yazılar, evet. Bir de sekizinci evin o daha psikolojik katmanı var, değil mi? Yani sadece para değil, korkular, takıntılar, dönüşüm, hatta ölüm ve yeniden doğuş gibi temalar.
Aynen öyle.
Bu finansal konular aslında daha derin korkularımızla yüzleşmek için bir araç olabilir mi? Mesela kaybetme korkusu, kontrolü kaybetme korkusu gibi.
Kesinlikle. sekizinci ev aynı zamanda bizim en derin psikolojik süreçlerimizle, gölgelerimizle, dönüşüm kapasitemize çok ilgili. Bu dönemdeki finansal olaylar aslında parayla, güçle, kontrolle ve kendi içsel değerimizle olan ilişkimizi sorgulamamıza yol açabilir.
Anlıyorum.
Mesela finansal bir bağımlılık hissi varsa bu ay kendi ayaklarınız üzerinde durma, kendi kaynaklarınızı yaratma ve yönetme konusunda müthiş bir motivasyon sağlayabilir. Bu sadece maddi değil, aynı zamanda psikolojik bir özgürleşme süreci de olabilir. Yani korkularla yüzleşip onları aşarak daha güçlü bir şekilde yeniden doğma potansiyeli var.
Vay canına, gerçekten ne kadar iç içe geçmiş konular. İlişkiler, para, güçler, korkular, dönüşüm. İşte tam bu noktada genel yorumların sınırları ortaya çıkıyor, öyle değil mi? Herkesin haritası farklı sonuçta.
Tabii ki.
Bu yoğun enerjilerin tam olarak hangi yaşam alanınızı nasıl etkileyeceğini bilmek çok kişisel bir şey. İşte bu yüzden eğer siz de kendi haritanızın bu transitlerden nasıl etkilendiğini, size özel fırsatları, potansiyel zorlukları ve dikkat etmeniz gereken noktaları daha detaylı öğrenmek isterseniz, katıl butonuna tıklayarak size özel analiz seçeneklerimize bir göz atabilirsiniz.
Evet, bu çok önemli bir hatırlatma.
Kendi yol haritanızı bilmek, bu tür dönüştürücü zamanlarda çok daha bilinçli adımlar atmanızı sağlar.
Tabii bu arada e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Çok doğru. Genel etkileri bilmek bir çerçeve sunar ama kişisel harita analizi bu enerjileri en verimli şekilde nasıl kullanabileceğinize dair çok daha net bir resim çizer. Şimdi isterseniz ayın sizin için en kişisel anlarından birine geçelim mi?
Geçelim. Sahne tamamen sizin. Ayın ortalarına doğru sizin burcunuzda, yani Boğa'da bir dolunay gerçekleşiyor. Bu doğrudan sizsiniz, kimliğiniz, benlik algınız, fiziksel bedeniniz, hayata karşı duruşunuz, yani birinci ev konuları. Bütün gözler üzerinizde olacak.
Evet, Akrep'teki o yoğun güneşin tam karşısında parlayacak bir ay.
Hmm, bu ne anlama geliyor peki, ne beklemeli?
Bu dolunay aslında son altı aydır, yani bir önceki boğa yeni ayından beri diyelim, kendi kimliğiniz, ihtiyaçlarınız, istekleriniz doğrultusunda attığınız adımların bir sonucunu görme zamanı. Özellikle de o karşıt evdeki, yani yedinci evdeki, akrepteki ilişkiler, ortaklıklar, diğer insanlar üzerinden yaşadığınız deneyimlerin sizin kimliğinizi nasıl şekillendirdiğini, sizi nasıl değiştirdiğini fark edeceğiniz bir aydınlanma anı olabilir.
Oo, büyük bir an yani.
Büyük bir an, evet. Partnerinizle veya ortağınızla yaşadığınız o yoğunluk var ya, o sizin ben kimim ve ben ne istiyorum sorularına verdiğiniz cevapları çok netleştirebilir. Kafanızda bir ampul yanabilir.
Yani bu dolunay bir tür mezuniyet töreni gibi mi ya da artık yeter deme anı mı? Mesela size hizmet etmeyen bir alışkanlığı bırakmak, fiziksel görünümde radikal bir değişiklik yapmak belki.
Olabilir.
Ya da uzun zamandır içinizde tuttuğunuz bir ihtiyacınızı pat diye ortaya koymak. Kulağa biraz eski deriyi atmak gibi geliyor. Heyecan verici ama biraz da korkutucu mu acaba?
Korkutucudan ziyade bence özgürleştirici olabilir. Dolunaylar tamamlanmaları ve farkındalıkları getirir. Evet, artık size uymayan, büyümenizi engelleyen bir kimlik parçasını, bir ilişki dinamiğini, bir düşünce kalıbını, bir alışkanlığı geride bırakma kararı alabilirsiniz.
Hmm.
Bu süreçte kendinizi daha net, daha kararlı, daha otantik hissetme potansiyeliniz çok yüksek. En büyük kazanım ne olabiliyor musunuz? Kendi değerinizi ve ihtiyaçlarınızı başkalarının onayına veya dış koşullara bağlamaktan vazgeçip bunu içsel bir yerden sağlamlaştırmak.
İşte bu.
Bu, boğanın aradığı o sağlam zemini kendi içinde bulması demek aslında.
Bu gerçekten çok güçlü bir etki. Kendi içimizde o sağlam zemini bulmak. Peki tüm bu kişisel ve ilişkisel gelgitler yaşanırken dış dünya ne alemde? Yani kariyer, onuncu ev ve sosyal çevre, arkadaşlar, gruplar, on birinci ev bu dönüşümden nasıl etkileniyorlar?
Tabii ki etkileniyorlar.
Ayın ikinci yarısında Güneş yaya geçip sekizinci eve farklı bir enerji getirse de bu diğer alanlarda da yankılar olur sanırım.
Elbette. Her şey birbirine bağlı.
Güneş yaya geçince odak biraz daha sekizinci evdeki finansal konulara, belki borçlara, kredilere veya ortak kaynaklara daha iyimser, daha felsefi bir bakış getirebilir. Ama kariyer alanınız onuncu ev ve sosyal çevreniz on birinci ev üzerindeki etkiler devam eder.
Nasıl etkiler mesela?
Özellikle kariyerde perde arkasında yürüyen finansal anlaşmalar, ortaklı projelerin maddi boyutları veya derin araştırma gerektiren işler önem kazanabilir. Belki kariyerinizdeki bir sonraki adımı finanse etmek için kaynak arayışına girersiniz. Sosyal çevrenizde on birinci evse arkadaşlarınızdan önemli destekler görebilirsiniz, bu güzel.
Güzel haber.
Ama akrep enerjisinin yansımalarıyla bazı arkadaşlıklarda güven, sadakat ve belki de maddi paylaşımlar üzerinden testler yaşanabilir. Hani kim gerçekten dost, kim sadece tanıdık bu dönemde daha netleşebilir.
Anladım. Eleme zamanı gibi.
Biraz öyle. Bazı gruplarla yolları ayırma veya size daha uygun yeni çevrelere yönelme ihtiyacı hissedebilirsiniz.
Anlıyorum. Yani kariyerde de finansal konular ve gizli dinamikler devrede, sosyal çevrede ise eleme olabilir. E, boğa da sadıktır genelde, arkadaşlıklara değer verir. Bu testler biraz zorlayıcı olabilir o zaman.
Olabilir, evet.
Yine de sağlam adımlarla ilerlemek, aceleci kararlar vermemek önemli sanırım. Özellikle iletişim gezegeni Merkür'ün de ay boyunca farklı etkileşimleri olacağını düşünürsek, yanlış anlaşılmalara dikkat etmek lazım.
Kesinlikle. Sabır ve sağduyu sizin en büyük müttefikleriniz bu ay. Merkür'ün hareketleri ve özellikle yapacağı bazı zorlu açılar iletişimde ekstra özen gerektirebilir. Hem işte hem özel hayatta.
Nasıl bir özen?
Yani önemli konuşmalar yaparken, anlaşmalar imzalarken, hatta basit bir mesaj yazarken bile net, dürüst ve açık olmak kritik. Varsayımlardan kaçınmak, söylenenleri yazılanları iki kez kontrol etmek. Yanlış anlaşılmaların veya sonradan ah keşke dedirtecek durumların önüne geçmek için.
Tamamdır. Ben aslında şunu demek istemiştim, diyaloglarını azaltmak lazım yani.
Aynen öyle, çaba göstermek faydalı olur.
Evet, genel resme baktığımızda Kasım iki bin yirmi beş sizin için, yani boğa kimliğinizle oldukça dönüştürücü, katmanlı ve potansiyel olarak çok önemli farkındalıklar getirecek bir ay gibi duruyor özetle.
Bayağı yoğun bir ay.
İlişkilerde ya derinleşme ya da yeniden yapılanma kaçınılmaz gibi. Finansal alanda önemli kararlar, düzenlemeler, belki bazı yüzleşmeler var. Boğa dolunayıyla kişisel kimlikte güçlü bir netleşme, tamamlanma, kariyer ve sosyal alanda da bu içsel dönüşümlerin yansımaları ve bazı testler. Bayağı dolu bir gündem.
Kesinlikle. Ana tema ne derseniz, yüzeyin altına inme cesareti, gerçeklerle yüzleşme ve hem kendinizle hem başkalarıyla olan bağlarınızda hem de kaynaklarınızla olan ilişkinizde kalıcı sağlam bir dönüşüm yaratma potansiyeli.
Değer kavramı çok öne çıkıyor sanki.
Tam olarak o. Değer kavramı hem kendinize verdiğiniz içsel değer, hem maddi değerleriniz, hem de ilişkilerde alıp verdiğiniz değer bu ayın tam merkezinde.
Bu süreç, neyin sizin için gerçekten değerli olduğunu anlamanız ve hayatınızı bu değerler etrafında yeniden şekillendirmeniz için güçlü bir fırsat sunuyor aslında.
Ve tabii her zaman olduğu gibi çok önemli bir hatırlatma. Bu analiz bize ulaşan verilere dayanarak yaptığımız genel bir yorum. Ama biliyorsunuz hepimizin doğum haritası eşsiz, parmak izimiz gibi.
Aynen öyle.
Yükselen burcunuzun derecesi, ay burcunuz, diğer gezegenlerin evlerdeki konumları, aralarındaki açılar, bütün bunlar bu genel etkilerin sizin hayatınızda nasıl, ne şekilde ortaya çıkacağını belirler.
Çok doğru. İşte bu nedenle bu potansiyel olarak dönüştürücü ayda size özel yol haritanızı en doğru şekilde anlamak, olası zorlukları öngörüp, önlem almak ve önünüze çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için kanalımdaki katıl seviyeleri aracılığıyla kişisel doğum haritası analizi veya daha detaylı size özel burç yorumu almanızı özellikle tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Unutmayın, astroloji bir olasılıklar rehberidir ve en doğru rehberlik kişiye özel hazırlanan harita üzerinden yapılır. Genel yorumlar size yönü gösterir, detaylı analiz ise yolun kendisini aydınlatır.
Hizmet edecek dönüşümleri getirmesini diliyoruz. Bu incelemeyi faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basın, düşüncelerinizi, deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Özellikle o boğa dolunayında neler hissettiğinizi çok merak ediyoruz ve tabii ki gelecek analizlerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Desteğiniz önemli.
Desteğiniz bizim için çok değerli, evet. Ve sizi bu analiz üzerine biraz daha düşündürmek için son bir soru bırakalım. Bu kaçınılmaz dönüşüm rüzgarları eserken geride bırakmaya en çok hazır olduğunuz eski siz parçası, eski alışkanlık veya eski korku hangisi? Bunun üzerine düşünmek bile dönüşümün bir parçası olabilir. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.